Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 4 yıllık emek verdiğim hesabımı tanıtıyorum. Bayağıdır tanıtım yapmıyorduk bu hesabı arkadaşlar. Yani yaklaşık bir seneye yakın oldu. Abi senin hesabını merak ediyoruz. Tanıt diyenler çok oluyordu. Yazıyorlardı. Ben de bugün kendi hesabımı tanıtmaya karar verdim. Arkadaşlar valla büyük konuşmayayım ama 500K'dan fazla elmas gitmiştir. İçerik partnerliğinden gelen elmaslar, kendi yüklediğim elmaslarla beraber bu hesaba çok elmas yükledik. Ha şöyle çok çok böyle Türkiye'nin en iyi hesabı diyemem ama çok dolu bir hesap arkadaşlar. Zaten hesabı değerli kıran bazı şeyler var. Onları da video içerisinde belirteceğim. İki yanımda da Kadriye var. Kadriye hoş geldin.
Hoş mu Seko?
Evet Kadriye, beraber inceleyelim bakalım. Arkadaşlar şöyle hemen profilden girelim.
İnceleyelim bakalım.
Hiç zaman kaybetmeden.
Profilden girelim.
75 seviye, 20.850 like. Burası da böyle sarı zaten arkadaşlar. Seçkinleri unutmamaya çalışıyorum. Şimdi burada size göstermek istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. Bu değil, eğitim değil. Ne eğitimi? Eğitime niye girdim ben? Evet, özel oda dediğimizde 2098 oda kartımız var arkadaşlar.
Nereye girelim?
Şimdi şöyle alttan mı üstten mi? Alttan başlayalım.
Tamam.
Şöyle efsanevilerden başlıyorum arkadaşlar. Efsanevi kıyafetlerin üçü de açık. Şöyle bayağı bir uzun video olacak arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş gideceğim bayağı. Geçenki videoda FAMAS'ı fulllemiştik arkadaşlar. Burada bizim Evo'larımızın hepsi açık. Sadece burada MP5, M4A1 4. Yeni gelen M1887'de daha yükseltmedik. Yani 3 tane Evo dışında hepsi full. Burası böyle. Şimdi cephaneliğe gelelim. Arkadaşlar buradaki M4A1'lere bakar mısınız? 17 tane.
Bu çok güzel.
Şuraya bak. Bu çok güzel. Bu zaten yeni geldi. Bu da 4 seviye yaptık. 7 artı 3. M4A1'imiz yine burada. Bu yine çok güzel bir M4A1. Bu yine hepsi atış oranlı arkadaşlar. Bakın bu yine, bu da atış oranlı. Çok güzel M4A1. Bak bu ilk aldığım desen. Bu M4A1 arkadaşlar çok elmas bastım.
Pembe.
Çok iyi bir M4A1 olmasa da buna çok param gitti Kadriye.
Çok iyiydi ama Seko.
Sandıktan çıkarmaya çalışmıştım. Yemin ediyorum 700 lira 800 lira basmıştım. Bundan daha 3 sene önce. 1000 lira yakın para bastım Kadriye. O benim için çok değerli bir silah.
<laughs>
Evet, burası da böyle arkadaşlar. AK'de en önemli AK'ler var arkadaşlar. Yani Evo'muz var ve burada biliyorsunuz şu AK çok güzel.
Arkadaşlar. AK'de.
Ateşli ejderha, bu da mevcut arkadaşlar. Burada da M14. Ula ne ara 15 tane M4A1 neydi pardon <laughs> M14.
24.
Biraz karıştırıyorum M4A1 ile bunun ismini.
Sıkıntı ne?
Evet, Scar'a gelelim. Burada da yine önemli Scar'larımız. Bu Scar güzel ve Tekno Scar'ımız var.
Scar'da.
Bir tek pembeyi çıkartamadım. Çok uğraştım, çok denedim. Bak Kanlay falan var.
Şu kanlar çok güzel Seko. Ben çok seviyorum.
Pembe çıkmıyor arkadaşlar. Pembe rengi beni sevmedi. Evet, Groza'mız yine 6 tane. Burada yine 7 artı 3 bir Groza'mız var arkadaşlar.
Süper.
Evet, Famas'ımız Karadul. Ondan sonra Evo. Bak burada yine bir tane. Arkadaşlar gerçekten silah bakımından hesabım harbiden dolu.
Baştaki 88
Ulan gene yanlış yerlere girdim. Evet, XM8'de yine full artı full bir Evo'muz var. Onu kuşandık. An 94 yine bir 7 artı 3.
Wow. Geliş harika.
Evet, yine bir tane mor. Ondan sonra bunda evet, An94 de arkadaşlar 13 tane yine.
Şimdi orada çok güzeldi. Tek atmıştık.
Plazmamız yine 4 tane. AUK. AUK da yine 6 tane var arkadaşlar. Parafal desenimiz yine bir atölye. Bu neydi lan bu? 7 artı 3 müydü? Bilmiyorum arkadaşlar.
Falan da çok güzelmiş Seko.
Aynen.
Seko.
Tarafalımız da 5 tane.
Çapkın yalı 2 tane ama desen kuşanmamışsın.
Bu çapkın 2 tane daha, bu zaten G36 şu anda henüz yok. Evet, keskine geldiğimizde 14 tane SKS, CVD yine 3 tane, Ağaç Kakan burada 2 tane, AC80. Niye akort diyorsun? AC80 bunun ismi. Bak ben ismini yedirmem bu silahın sana Kadriye.
Seko.
Açık konuşayım.
Akort.
Ya Magnum silahına Makiko diyor.
Neyse karıştırma. Akort.
Buna akort diyor. Kadriye'nin değişik bir tarzı var arkadaşlar.
Böyle daha kolayıma geliyor.
Kolaya kaçıyor. Bak gördünüz mü?
Hı.
Evet, M249 yine burada 5 tane. M60 yine 14 tane. Port yine. Bak işte bak bunun ismi Port, buna Kort.
Tamam işte başını koy. Ne oldu?
Akort.
Akort. <laughs> Tamam.
Neyse. UMP. Evet arkadaşlar bakın burada yine 7+3 UMP'miz var ve onun dışında da bir sürü UMP'miz var. 13 tane.
Oo.
MP5, ceviz kıran mı desen, başka bir şey kıran mı desen, Evo mu desen hepsi var arkadaşlar.
Ceviz kıran, fındık kıran.
VSS yine 5 tane. Evet, MP40 yine burada.
Oo, Seko renklerini sıralamışsın.
Tabii ki Evo'muz var. Kadriye poker miydi bu?
Aynen. Yok poker değil.
Poker değil.
Mavisi.
Mavisi, sarısı.
Kırmızısı da var.
Evet, burada da MP40'larımız da böyle. P90 arkadaşlar yine bir 7+3 P90'ımız var. Ve bir sürü yine P90 var burada. Bunlar hepsi de çok önemli P90 desenleri.
Bak şurada Seko.
Evet, bu silahtan sayma.
Thompson.
Thompson, çok önemli Thompson desenlerim de var arkadaşlar. Yani her hesapta bu kadar yoktur eminim. Yani bütün desenleri var hemen hemen Thompson'ların. Şu gayet güzelmiş. Ben niye bunu kuşanmamışım?
Bilmiyorum.
Ben bunu kuşanayım dur. Lobide de göster dedim. Göstersin bakalım. Evet, vektörümüz yine 6 tane. Bu vektör zaten hemen hemen en iyisi. Makon bir tane var arkadaşlar. Bunu niye kuşanmamışım ya?
Makiko kuşanmamışsın.
Bunları hep unutmuşum ben ya. Bizon yine yok şu anda. Onu alacağım. Bak şu anda silah otomatında var. Bir sonraki videoda onu alırım. Evet, geldik 1014'e. Evo Fulk var ve Atölye var. Atış hızı 1, menzil 2.
16 tane gayet yeterli.
Yine burada gayet yeterli. Bakın 8. seçkin efsane 1014. Resmen diyor ki Evo'ya siz yokken biz vardık diyor. Bu çok popülerdi arkadaşlar.
Aynen öyle. Spas. Hiç sevmiyorum bu silahı.
Spas'a geldiğimizde ben de fazla sevmiyorum. Evet, 15 tane desenimiz var, gayet yeterli. M1887. Evet arkadaşlar burada da yani her hesapta bu kadar yoktur arkadaşlar.
8 tane var.
8 tane var bakın. Yani hepsi çok pahalı. Ya bunları 8 tane herkes alamaz. Ama biz işte Garena'nın verdiği destekle beraber Garena yürü ya kulum dedi, ben de oradan yürüdüm.
Aldık. Yürüdük.
Evet, yine burada Mag 7'de 2 tane. Charles Bozan bir tane. Ben niye bunları hiç kuşanmamışım?
Hiçbir fikrim yok Seko.
Yani var ya, hesap tanıtımı yapmasak bu silahların hiçbirini kuşanmayacağız. Ben bunu anladım. AVM yine çok güzel bir desenimiz var arkadaşlar. Onun dışında yine burada da farklı farklı 4 tane desen var.
Kar 98 en sevdiğim.
98 Kadriye'nin en sevdiği silah. Burada 9 tane var. M82B bu da benim çok sevdiğim bir keskin. PC'deyken kullanmayı çok seviyorum. Bu da 3 tane. M24 yeni zaten onda da bir tane var. Tabancalar. USB hiç yokmuş lan. Ben şok Kadriye. Bunda hiç yokmuş bak.
Şaşırmadım. Deagle.
Deagle 3 tane var. Evet, burası da böyle arkadaşlar.
Uzimiz muzimiz her şeyimiz var.
İyileştirme, iyileştirme. Uzi'miz kaç tane var lan?
3.
Oo, 3 tane de Uzi'miz varmış. Bu anonsluymuş. Bunu kuşanayım.
Evet, burası da böyle. Evet, tavaya geldiğimizde burada 18 tane çeşit çeşit tavamız var. Tava demişler demin arkadaşlar, sucuklu yumurta yapmıştı. Afiyetle yedik.
Sucuklu yumurta değil. Sucuklu patates.
Hah, bak her şeyi patatesi yaptığı için sucuklu patates yapmışlar arkadaşlar. Günde 5 öğün patatesli yemek yiyoruz. Ne yapalım, Kadriye seviyor. Evet, palaya geldiğimizde 18 tane de palamız var burada. Gayet yeterli, hatta fazla bile.
Pembeli sarılı da güzelmiş.
Beyzbol sopası 18 tane.
Da güzel.
İstemediğimiz kadar sopa var. Katana'ya geldiğimizde 7 tane katanamız var. Buna ne ara?
Nasıl parlıyor Seko?
Ne ara 7 tane katana aldım biliyor musun? 3-4 tane zannediyordum ha. 7 tane varmış. Evet, tırpana geldiğimizde yine 2 tane de tırpanımız var. FF bıçağı. Burada yine bir tane varmış. Kuşanayım bunda bak. Hiçbirini kuşanmamışız. İyi ki hesabımı tanıttım ya. Evet, burada 4 tane de yumruğumuz var arkadaşlar. Birbirinden güzel. Evet, bombaya geldiğimizde 44 tane birbirinden değişik bombamız var.
44 tane. Toplu bomba da varmış.
Toplu, moplu, neyli yok ki, her çeşitten bomba var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane diyebileceğimiz, güzel diyebileceğimiz bütün duvarlarımız mevcut. Yani kullan kullan dur.
Yani.
Ben şu Justin Bieber duvarını çok sevdim. Ben onu şu anda kullanıyorum. Ben şu anda onu kullanıyorum. Justin Bieber duvarı harbiden yani şunu kullandım da bu renk değiştireni kullanıyordum.
Şu animasyonu
Bu da güzel. Ama şu Justin'ı bu ara favori duvarım.
Aynen.
Evet, diğerlerine geldiğimizde buralara hiç bakma. Yine burada da M79 da varmış yine.
Çok da önemli Seko.
Buralar çok önemli değil arkadaşlar. Bu ne? Bu nedir? Bu nedir? Hangi modda gelecek bu tüfeği kullanacağız? Evet arkadaşlar, ortaklara geldiğimizde hemen hemen hepsi açık arkadaşlar. Şimdi gelelim kasaya.
Birkaç tanesi çok önemli.
Burası çok önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bütün kanunsuzlar var. Yeşilinden tut kırmızısına, neonuna kadar arkadaşlar bütün kanunsuzlarımız mevcut. Burada ekstra dinolarımız, ekstra kostümlerimiz. Bunlar da bu şekilde. Şöyle gelelim önemli bir yere. Evet, burada hızlıca bir kuşanacağız. Bu kostüm zaten güzel bir kostüm. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu göstermeme gerek yok. Boya günü kostümü. Bu da zaten bu kostümü de biliyorsunuz. Bu da gayet güzel.
Bu da 7+3'tü.
7+3 değil, bir etkinlikle gelmişti.
Ha, buna benzer bir şey vardı 7.
Aynen. Burada yine bir kostümümüz var. Bu da etkinliğe gelmişti. Ben bunu her seferinde niye bakıyorsam bu beleş verilmişti.
Değil mi?
Hadi beleş kostümleri göstermemeye çalışalım. Arkadaşlar size özel bulduğum kostümleri göstermeye çalışacağım. Tabii ki unuttuklarım da olacaktır. Ben bunu iki defa niye kuşandım onu da bilmiyorum.
Yapıştır gitsin.
Arkadaşlar şöyle size önemli kostümleri göstermeye çalışacağım. Bakın burada yine bir 7+3. Size daha çok böyle 7+3 kostümleri göstermeye çalışacağım. Şöyle güzellerini göstermeye çalışacağım.
Keşke oyuna bir güncelleme gelse de 7+3'ler falan hepsi ayrı ayrı olsa. Değil mi?
Değil mi?
Çok, çok uğraşılıyor böyle ya.
7+3'ler. Tabii canım.
Kafasında bir şey var. Ne o?
7+3'ler. Bakın bu da yeni gelmiş da. Bunu aldık ya Kazi'ye. Seninle beraber.
Unuttum ki.
Buna da 1500 elmas bayılmıştık.
Bu mor kafa ne Seko?
Bilmiyorum ki Kazi'ye. Geçtiklerim, unuttuklarım olabilir.
BTS'lerin de 3 tanesini almış. Oo, 5 tanesini.
Aynen BTS diyor. BTS Kazi'ye. YouTube'da o kadar linç yedik.
BTS işte daha 6 tanesini almışsın.
Evet, BTS'lerin hepsi var arkadaşlar.
6'sı hepsi mi oldu?
Şöyle bakın. Bir tane bile bırakmadım. Hepsini sömürdüm o mağazayı.
<chuckles> Hepsinin içinden Geçti.
Mağazayı sömürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok kostüm var. Unuttuklarım olacaktır illaki. Es geçtiklerim olacaktır illaki.
Şu karakter çok hoşuma gidiyor benim o kırmızılı.
Yani size böyle seçkinleri göstermemeye. Bu var arkadaşlar. Bir de bunun 7+3'ü de var yani. Onun 7+3'ü de var.
Bunu Burak kullanıyordu.
Ya yani etkinlik bırakmadım arkadaşlar.
Bunu gelince Burak geliyor aklıma.
Yemin ediyorum bütün etkinlikleri çıkarmışım ya. Hepsi özel kostüm. Etkinlik bırakmadım. Hepsini sömürdüm, süpürdüm. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Yine bu da 7+3. Yine bir silahımız.
Altın mıydı?
Silah neydi ya, kıyafetimiz?
<laughs>
Evet, burada da yine efsane bir kostümümüz.
Civciv.
Bu da bir civciv. Bu ne? Bu ne diyor bu şeymiş ha. Burada bir Galatasaray, bir sarı kırmızı bir koşanın alımı.
Uşak mıydı?
Bu da bir kostümümüz.
Galatasaray.
Evet. Hadiye yine takımlara takıldı kaldı. Evet, melek kostümü.
<laughs> Melankos. <laughs> Melek pantolonu.
Evet arkadaşlar, melek kostümü bizde tamamını aldık. Bunu var ya tam 10K bastım arkadaşlar. Hiç unutmuyorum. Videosu da vardı. 10K basmıştık. Bu beleşti galiba. Bunları geç. Arkadaşlar burası da böyle. Hızlıca geçeyim. Yani arkadaşlar video çok uzun olacak. Çünkü hesap büyük.
Kıyafetlerden daha iyi görürsün.
Hesap büyük. Size göstermediğim şeyler kalmasın. Sonra merak ediyorsunuz. Bu var mıydı sende? Bu var mıydı sende diye. Ben de o yüzden hepsini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyleyken böyle.
Bir daha var. Ne o yukarıda?
Burası da böyle arkadaşlar. Hadi hızlı hızlı gitmem lazım. Evet, bunda dediğim gibi yine bir 7+3'ümüz burada. Bunlar biliyorsunuz kobra, boya, bunlara gerek yok bakmaya.
Seko üstten daha iyi anlarsın ama bu şey Joker'e
Evet, bu tavşancık da yine bir atölye tavşancığı. Bu da zaten ben bunu önceden almıştım da sihirli küpe geldi. Bu da zaten seçkin arkadaşlar. Bunlar seçkin.
eski seçkinlerden.
Size seçkinleri göstermemeye çalışacağım. Şimdi merak ediyorsunuz. Diyorsunuz ki abi sende Kanlay var mı 7+3? Tabii ki o da var. Joker'imiz de var. Size çok önemli bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Yani bende önemli diyebileceğimiz etkinlikler hepsi var. Bakın benim oyuna başladığım ve yanlışlıkla açtığım 8. sezon seçkin. Arkadaşlar önemli kostümlerin hepsi var. Bunu da zaten yeni çıkartmıştık. İşte samuraydır, tavşandır. Bunlar hepsi bizde mevcut. Onlar bizde hepsi mevcut arkadaşlar. Onları da göstereceğim size zaten. Aslan, kaplan her şey var.
İşte Galatasaray'da kombinle kombinle Seko
Evet. Yine bir 7. Evet. 7+3. Bu da yine etkinliklerde bunun üstü çok tutuluyor. Bizim tavşancığımız. Evet arkadaşlar, burada yine bir tavşancığımız setiyle beraber mevcut ve samuray.
atı, geyiği,
Evet, yine özel bir kostüm olan samuray setimiz de burada. Oyuna ilk para yatırdım. Evet arkadaşlar.
maskeli.
Yani yeni başlayanlar bilmez de eski oynayanlar için söyleyeyim. Eski oyuncular için.
Çok güzel.
2017-2018'de en popüler maskeydi arkadaşlar. Ben ilk oyuna parayı yatırdığımda bunu ve dövmeli vücutu aldım. Evet, maskelerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu maskeyi görünce biraz duygulandık tabii. Eskilere gittik. Evet, burası da böyle. Burada da zaten siyah kazak, beyaz kazak hepsi mevcut arkadaşlar. Şöyle bende mavi vücut da var, şey de var.
Mavi çocuk da varmış sende.
Bu da yeni gelen bir etkinlik biliyorsunuz.
Çok güzel ama Seko.
Bak göstermedim. Bu da yine takım olarak bizde mevcut arkadaşlar.
Pembeli mi Seko yukarıda?
Hangi pembeli?
Şu.
Bilmiyorum ki. Bir sürü kostüm var.
Bu şanslı çok güzelmiş bu.
Ya Hadiye dur Allah'ını seviyorsan göbeği açık görmüyor musun?
Bunu göbeği açmışsın.
Benim arkamdan laf ederler. Göbeği açık bunun. Evet arkadaşlar, burası da böyle.
Yani hepsi mevcut. Bunlar zaten yeni gelmişti.
Formaların hepsi var sende.
Formalara gelirsek arkadaşlar istemediğim kadar forma var. Üstü forma, altı forma gibi CR7'sinden tut da diğer formaların hepsi var.
Diğerleri aşağıda hep.
Siyah kazağı göstermemiş olabilirim. Siyah kazağı gösterdim.
Burada.
Siyah kazak da var. Böyle istemediğimiz kadar forma var. Bir de beyaz kazak da var arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim. Beyaz kazağı göstermesek de beyaz kazak da var. Evet, şöyle pantolonlara geldiğimizde hızlı hızlı geçelim. Zaten melek pantolonu falan, özel kostümler, eşofmanlar, caz pantolonları falan filan. Onlar zaten ufak işler. Onların hepsi var arkadaşlar. Şöyle geleyim. Siz belki merak edersiniz. Durdurup bakarsınız diye ben böyle hızlıca üzerinden geçeyim. Evet arkadaşlar, yani hepsi var, mevcut hepsi bizde. Burası da böyle. Evet, önemli ayakkabıların da hepsi var arkadaşlar, emin olun. Koleksiyona gelelim. Burada 131 tane çanta var arkadaşlar. İstemediğimiz kadar çanta. Tüm özel çantalar var arkadaşlar. Yani özel diyebileceğimiz joker çantası, işte pembe çanta, işte şu şu. Mesela bu çanta da güzel. Bunların hepsi, çantaların hepsi var arkadaşlar. Yağma sandığı, özel yağma sandıklarından tut da yeni gelen bu yağma sandığına kadar hepsi var arkadaşlar. Yağma sandığı da hepsi var dediğim gibi. Paraşütler zaten burası kıyamet kadar. Evet, uçan motorumuz burada 4 tane var. Kaykaylarımız yine istemediğimiz kadar kaykay. Hatta şu kaykay kuşanayım kalsın.
Şu an.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz, para, ondan sonra dolar, ne varsa böyle istemediğimiz kadar kaykayımız mevcut. İfadelere geldiğimizde 85 tane ifade var. Bütün önemli ifadeler var arkadaşlar. İşte bayrak, kalp, gül vesaire ve ayrıca lobide takımımızı oynattığımız bütün ifadeler var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten bir sürü Evo'larımız da max olduğu için 7-8 tane onların da ifadeleri mevcut. Onun dışında özel ifadeler, özel şeyler hepsi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte bu araba şeyi, ondan sonra kral tahtı, car, çur.
Bayraktı şeydi derken. Bu ne? Değişik.
Evet arkadaşlar, ifadelerimizde böyle hemen hemen hepsi var arkadaşlar. Evet, bu da böyle geliş animasyonu. 7 tane geliş animasyonumuz var arkadaşlar.
Bende bir tane vardı Seko.
Üf üf üf. Değiştir değiştir kullan. En son bunu kullanıyordum. Ben şu arabayla gelişleri seviyorum. Bak burada da öpücük atıyorum Kazi'ye.
Güzel. Yo yo.
Bunu kuşanayım. Dur şöyle. Hangisi?
O diğer araba da yenildi bak.
Ya bu yeni geldi zaten. Bunu kuşanmıştım. Tamam bu kalsın hadi, seni mi kıracağız?
Tamam oldu.
Ula bu neydi? He, bu da bu şeydi arkadaşlar. Bu yeni gelen kıyafetin renk değiştirme animasyonu.
Gençliyorsun. Aynen.
Evet, burada 22 tane spor arabamız var. Ben niye bunu kuşanmamışım? Bu sarısı en pahalısıydı.
O zaman bunu kuşan. <laughs>
Ulan bak, hesap tanıtmasak bunu kuşanmışız. Neyse iyi oldu bak, bu en pahalısı. Evet, spor arabalarımız da böyle istemediğimiz kadar var arkadaşlar.
Güzel ama abi.
22 tane motorumuz, 14 tane motorumuz var. 14 tane motorumuz var. Jeep Evet, cipimiz de yine burada 10 tane. Yine kamyonetimiz var 8 tane. Bu da giden araçtan 2 tane. Pardon 3 tane.
3 tane.
Düldül. Ben buna düldül diyorum. Bu da 3 tane.
3 tane.
Evet, profile geldiğimizde burası böyle bir sürü pin var. Buraya geldiğimizde arkadaşlar size en önemli avatarı göstereyim. Melek avatarı, içerik üreticisi. Bir de kreatör avatarı var arkadaşlar. Bu da sadece Avrupa'da içerik üreticilerinde var. Size kreatör avatarını da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu kreatör avatarı da yine içerik üreticilerine özel verilen bir avatar. Bakın böyle arkadaşlar. Bunlar kimsede yok. Bunu kimsede göremezsiniz. Görürseniz de o muhtemelen içerik partneridir arkadaşlar. Garena çalışanıdır.
Aynen.
Dedikten sonra gelelim buraya. Bu gelmeyelim buraya. Burası müzikler. Diğerleri 185 tane otomat fişimiz var mı?
175.
175 tane otomat fişimiz varmış. Burada bir sürü artan şablonlarımız var arkadaşlar. 13 tane evrim taşımız var. 10 tane sihirli küp.
Yuh.
13 tane isim değiştirme kartı arkadaşlar, böyle bir sürü bir sürü şeyler var. Evet, bunlar biriksin. Bunları en son açıyoruz. Burada bir tane kostümümüz. Evet, bunu niye açmamışım ben? Bak bu paket.
Bu da yeni geldi ama çok tatlı Seko ya.
Evet. Bunu niye açamıyoruz biz? Aç diyeyim, aç.
Aç. Açmadın ki.
Dur lan, tamam.
Seko kuşansana ya. Ulan çok tatlı ya.
Kuşandım. Kuşandım. Bunu kuşandım. Buna bir kombin yapacağım arkadaşlar.
Pantolonu çok tatlı.
Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Karakterler zaten hepsi açık arkadaşlar. Burası da böyle. Evet arkadaşlar, uzunca bir video oldu. Hesabımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Buna bir kombin yaparım. Başlığı çıkarır. Daha değişik bir şey yaparım ben buna. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Hatta böyle bir kontrol edin arkadaşlar. Bazen şöyle bir şey olabiliyor. Adam abone oldum zannediyor. Devamlı videom karşısına çıktığı için, izlediği için. Ama aslında abone değil. Yani farkında olmuyor. Bir kontrol ederseniz buradan zaten tamamen ücretsiz. Seviliyorsunuz, cansınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kadiye, sana da teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.